Gaziantep Üniversitesi iki bin yirmi yılı Eylül ayından itibaren modern mimari yapısıyla yeni bir yüz kazanmış, edindiği ilkeler ve öncü fikirlerle sağlık alanında pek çok ilke imza atmış ve tüm bunları kendi enerjisini üreten bir üniversite misyonuyla gerçekleştirmiştir. Geleceğe açılan kapıları milli kahramanlarımızın adıyla inşa ettik. Yarınların teminatı olan gençlerimizin geleceğe açılan kapılarda milli mücadele ruhunu hissedeceklerine ve alacakları bu ilham ışığında geleceğimizi inşa edeceklerine duyduğumuz inançla Şahin Bey'in, Şehit Kamil'in, Karayılan'ın isimlerini kapılarımıza verdik. Gaziantep Üniversitesi Çocuk Hastanesi, modern tıbbi donanımı ve güçlü altyapısıyla iki bin yirmi iki yılından beri bölgemizin çocuk hastalarını misafir etmekte ve geleceğe daha güvenle bakmak adına tüm imkanlarını kullanmaktadır. Sağlıkta çığır açan fikirler İlklerin Üniversitesi'nde hayat buluyor. bin beş yüz otuz dokuzda Gaziantep'te gerçekleştirilen böbrek taşı ameliyatından aldığımız ilham ve inançla Türkiye'nin ilk ve tek böbrek nakli hastanesini kurduk. Onkoloji Hastanesi'ni kampüsümüzde yeniden inşa ederek hastalarımızı daha modern ve daha güçlü bir altyapıyla karşılıyoruz. Türkiye'nin ilk acil travma ve yanık hastanesi iki bin yirmi dört yılında hizmete girecek. Bilim yuvalarına modern dokunuşlarla yeni bir yüz kazandırdık.
Gaziantep Büyükşehir Belediye'mizle birlikte otopark ve yeşil alan oluşturulmuş, trafik rahatlatılmıştır. Kendi elektriğini üreten üniversite olarak kurduğumuz güneş enerjisi santrali ile enerjimizi yarınlara saklıyoruz. Proton hızlandırma radyofarmasötik üretim tesisi ile uluslararası düzeyde kanser tetkik ve moleküler ilaç üretimini üniversitemize getirdik. Mühendisliğin markası Gaziantep Üniversitesi artık Teknofest'in de göz bebeği. Son üç yılda otuza yakın ödülü ve sayısız finalistleriyle Gaziantep Üniversitesi artık bir Teknofest klasiği. Türkiye Yüzyılına Yakışan Üniversite, Gaziantep Üniversitesi.